Arkadaşlar merhaba, ben e, birkaç gün önce şeye geçtim. Süper Şube, Ziraat Bank'ın uygulaması olan Süper Şube'ye. Size şöyle anlatayım. Bazı seçeneklerde benim için, yani bana göre artı olan şeylerden bir tanesi e, E F T, havale gibi şeylerin ücretsiz olması. Onun dışında diğer şeyler denemedim daha. E, kredi kartından para almaması gibi bazı özellikleri var. E, ileriki dönemde platine özel kampanyalar var. Yani şu an deneme amaçlı giriyorum. Süper şube demek yani e, bağımsız bir şube gibi düşünün. Her şeyi buradan kontrol altına alabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman da vazgeçebiliyorsunuz. Ama vazgeçmek için de bir ay bekleme süreniz var. Yani Süper şubeye geçtikten sonra e, beğenmediniz, hoşunuza gitmedi. Bir ay sonra e, iptal butonu var. Tabii bu iptal butonunda e, size şöyle göstereyim. Şöyle göstereceğim. Süper şube hizmet modeline giriyoruz. Buradan bilgi al. Daha sonra e, tekrar şube müşterisi olabilir miyim diye en altta bir tik var. Oraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bir ay beklemeniz gerekiyor diyor. Ben yeni olduğum için ben bir ay süre bekletecek. Bir ay sonra orada iptal butonu gelecek. Merak eden arkadaşlar için e, bir video çekeyim dedim. Yani e, tek artısı bana göre, yani ilk artısı E Y T, E F T, havale gibi şeylerin ücretsiz olması, e, kredi kartı da kullanıyorsanız aidatın olmaması gibi şeyler. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayalım inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.